Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte 14. Asmir videomu çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Bununla yüzümü göstereceğim. Çünkü oturamıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle şeylerimiz var. Ağzımızda patlatacağız. Şöyle birisine süt doldurdum. Sütümüz az olduğu için bir tane koydum. Diğerleri de içecek su. O zaman zaman kaybetmeden başlayalım. Şöyle üzerime gelirse de her tarafım batar. Onun için korkuyorum. O zaman suyla başlayalım. Ay, patlatamadım. Evet. Şuradan devam ediyorum. Üstüme gelmedi. Başarılı bir operasyon oldu. İnşallah ses geliyordur. İki poşetimiz bitti. Şimdi birazcık bu sakat olacak. İnşallah başarırız. Gördünüz. Ondan sonra bunu neyle yaptığımı açıklayacağım. Siz de tahmin etmişsinizdir.
Şimdi süte geldi. Yani bunun karışımı mideye nasıl olacağını bilmiyorum. Düşünemiyorum ya. <laughs> Acaba yapalım mı yapmayalım mı? Birazcık videoyu uzatmak istiyorum. Çünkü bunlar çok az olacağını biliyorum. Hadi başlayalım o zaman, geçelim. Söyleyemiyor sıksa. <laughs> Olmaz mı? Hadi bakalım. Geldim. İyi. Sütü özlemişim. Arkadaşlar bu zamanda sütü bol bol için lütfen. Su da bol bol için. Ben bol bol içiyorum. Genelde de öyle. Nerede kaybolduk? Gördüğünüz gibi delindirme. Dediğim gibi biraz uzatmam için küçücük deldim. Yoksa bunlar çok hızlı biterdi. Siz de yorumları yazabilirsiniz. Tabii yorumlar kapalı ama ne yapacak bir şey yok. Ama ben anlıyorum sizin dediğinizi. <laughs> Ses gelmiyor biliyorum ama.
Evet arkadaşlar. Bitti. Gördüğünüz gibi hepsi sona erdim. Ben yaparken çok eğlendim. Bunu poşete aldım. İçine bir şeyler doldurdum. Ondan sonra sapını bağladım. Sapını kestim. Böyle hal oluyor. Ondan sonra altına böyle patlatıyorsun. Böyle yani. Her tarafa bulaştı. Ben ne yapacağım dermişim. Ama çok bir yere bulaşmadı. Arkadaşlar, bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Evde kalın, sağlıklı kalın. Görüşürüz.